İlk öğrencimizle başlayalım istiyoruz hemen. Alfabetik bir şekilde sıralandı okullarımız. Amasya İmam Hatip Ortaokulu'ndan Ayşegül Celep gelecek. Alkışlarımız eşliğinde. Hangi şiiri seslenecek derseniz bizim için de sürpriz. Evet, öğrencimizi sahneye davet ediyoruz. sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Of dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Uzatma, Dünya sürgünü mü benim? Güneşi bahardan koparıp, Aşkın bu en onulmasından koparıp, Bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime Ah! Uzatma! Dünya sürgünü mü benim? nice yoruldum. Ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurdu, büyüttü, emzirdi. Kuş tüyünden ve kuş sütünden. Geceler ve gündüzlerde de insanda anıt gibi yükselttiği sevgili en sevgili ey sevgili uzatma dünya sürgünümü benim Bütün şiirlerde söylediğim sensin Suna dedimse sen Leyla dedimse sensin Seni saklamak için Görüntülerinden faydalandım Salome'nin belksin Başına ayıdı saklamaya çalışmam Öylesine aşikarsın bellisin Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini Sevgili, en sevgili Ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim Yıllar geçti, saban olumsuz iz bıraktı toprakta Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında Çatı katlarında, bodrum katlarında Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba Hep kandıca da, emir kanda Kandilinin kurşuni şafaklarında Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birden bile gelen son baharında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Af layık olmasam da. Şaklık başlayan merhametin kalbi Sevgili, en sevgili Ey sevgili Uzatma dünya sürgünümü benim Dağların yıkılışını gördüm bir venüs bardağında Köle gibi satıldım pazarlar pazarında Sarardığını gördüm Konstantin duvarında Senin hayallerinde Yandım düşlerin Civarında Gölgendi yansıyıp Duran ben güsü pınarında Ölüm Düşüncesinin beni sardığı Şu anda Verilmemiş hesapların korkusuyla Sana geldim Ayaklarına Kapanmaya geldim Af Dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır Yoktan da, vardan da ötede bir var vardır Hep suç bende değil Beni yakıp yıkan bir nazar vardır O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır Sakın kader deme Kaderin üstünde bir kader vardır ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Gece yoğun bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Sen de ümit kesmem. Sen de ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili. Ey sevgili, uzatma. Dünya sürgünümü benim.